Oyun Bros'tan hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Tolgahan. Bu videoda sizlerle birlikte memeler yarıştırılacak. Bakalım hangimizinki daha büyük. Böyle minik bir <laughs> espriler olsun dedik. Emre'nin fikriydi bu arada bu video başlığı. Gragas oynuyorum. Gragas ESQ var. Benim en sevdiğim kostümlerden bir tanesidir kendisi. Gerçekten çok havalı. Baya adı da sanırım Türkçe'de havalı Gragas mı öyle bir şey ama emin değilim. İlk Q vererekten başladım. Bu aralar yeniden süper popüler oldu. Full artı full tank kasıyorsunuz ve yani full hasar kasan ormancılardan daha fazla hasar verdiğiniz noktalar oluyor. O zaman neden olmasın? Ne duruyorsun? Helva yapsana, helva yapsana diyerekten şöyle Grompa'da başlayalım. Hepiniz hoş geldiniz yeniden. Valla gerçekten çok güçlü bir şampiyon Gragas. Böyle diğer şampiyonlar zaman içerisinde nerflendikçe mesela Elise videosu yayınlamıştım. Ondan sonrasında işte tabii o videoyla alakalı değil de Elise'e çok büyük bir değişiklik gelmedi benim bildiğim ama diğer şampiyonlar biraz geri plana çıktıkça eski ormancı şampiyonlar yeniden oynanmaya başlıyor. Bu benim hoşuma giden bir şey açıkçası. Ben seviyorum, hani Gragas'ı çok sevmesem de Elise'i bayağı severim. Kha'Zix'i de çok severim. Ondan sonra acaba aklıma gelen var mı? Jarvan mükemmeldir. Jarvan çok keyifli bir şampiyondur. Bu aralar üst koridorda oynanıyor. Jarvan'ı üst koridorda oynayacağımı da söylemiştim ayrıca sizlere. Bir üst koridor Jarvan videosu da gelecek. Ondan da haberiniz olsun. Yine aynı şekilde pasifi bekleyeyim diyordum da beklemek istemedim. Zaten Q dönüyor. Pasifi Q ile kullanacağım. Çarplı öldüreceğim bunu. Ondan sonrasında direkt olarak üst koridora bir baskına gideceğim. Şunu da hadi öl. Bu arada Gragas'a saldırı hızı artı yetenek gücü ürün sayfanız varsa kullanın. Yasuo Yasuo main. Bu birazcık belki sıkıntı yaşatabilir bize. Şöyle yaklaşıyorum yavaş yavaş. Evet. Şöyle bir şey yapalım. Aynen. Sıçrasını atacak. Yavaşlatacağım. Buradan öldüreceğiz muhtemelen. Riven'da bir de bitkinlik var. İlk kan bende kaldı. Kötü bir şey değil ilk kanın bende kalması açıkçası. İttirelim mi onu mu istiyor? Tamamdır. Ben birazcık yardım edeyim, ondan sonrasını deneyim puanını ve parasını o adam alsın istedim açıkçası. Skor bende kaldığı için. Yasuo ışından da gidecektir bu arada koridora. Aynen, çok süper hızlı ittirmeye aslında pek gerek yoktu bence. Yine de adam öyle istedi diye yardımda bulunduk. Bu arada arkadaşlar eğer videolar hoşunuza gidiyorsa biliyorsunuz beğeni sayıları gerçekten çok çok büyük destek sağlıyor. Bu konuda eğer video hoşunuza gittiyse videoya beğeni atmayı unutmazsanız çok sevinirim. Şurada tavuklara gidiyorum. Ben çok fazla vakit kaybetmeyeceğim. Corki'nin sanırım orada totemi var ki beni oynatıyor. Boş boş vakit kaybetmeyelim, gerçekten gerek yok. Şöyle bir içkimizi içelim. Ramazan Ramazan tövbe estağfurullah. <laughs> Şöyle temizleyelim bu bütün Vıçırıkları. İlk fulllediğim yeteneğim bu sefer Q olacak. Ben aslında E fulllemekten daha çok hoşlanıyorum biliyorsunuz. Ama şu aralar öylesi makbul gözüküyor ki ben de Q fullleyeceğim. Corki bu arada geri dönmediyse ben ona saldırırım. Elise bir skor aldı ve öldü. Sıçrasını da kullanmış. Bekle, bekle abicim. Birazcık sabret lütfen. Birazcık. Ne haber? Merhaba. Ben şuna bir çarp atayım. Abi benim çarp attığım şeyden nasıl o çarp atarak can topladı ikinci bir kez? İmkansız olması lazım böyle bir şeyin. Saçmalık. Şöyle bir girelim. Giriyormuş gibi yapıp aynen çaldı adam. Görüş, daha doğrusu E'sini yemlemeye çalıştım. Şuradan bir görüş alalım bakalım neler yapıyor. Evet, gördük adamı şu anda. Orada bir de hem pembe hem de normal totem var. Önce normal totemi kıracağım. Ondan sonra da pembeyi kıracağım. Şöyle dursun bu burada. Yaklaşamasın buraya. İki tane totem. Oradan bile para kastık yani şu anda. Buraya gelir mi diye düşünmüyor değilim. Gelirse keserim. İlk sarı ayakkabı kasmış. Şöyle W'yu ben içiyorum. Birazcık bekleyeceğim. Sorun olacağını sanmıyorum. Corki gelse bile sorun olmayacaktır. Aynen Corki koridoruna dönüyor şu anda. Elise de muhtemelen base attı. Şöyle ben gireyim. Golem keselim burada çaktırmadan. Çünkü deneyim puanından geri kalmamak lazım. En azından burada para toplayıp ondan sonrasında base atacağım. Syndra Syndra canlı diyor. Kendini niye şey yapayım diyor acaba. Baskın mı istiyor anlamadım ki. Baskının basanıdır kardeşim. Geliriz tabii ki de. Burada durumlar nasıl? Burada durumlar çok iyi duruyor abi. Sıfır manalı bir Janna var. Yanında base'den yeni gelmiş, ölmüş de gelmiş bir Caitlyn var. Çok güzel gidiyorlar. Yani oraya giresim var ama girmeye de korkuyorum açıkçası. Ne yalan söyleyeyim. Tamam. Böyle minik bir hareket yaptık. Minik bir şekil şukul. Değişik bir şey oldu. Geri dönelim şimdi. Çok fazla şey yapmaya gerek yok. 2K paramız var cebimizde. Ne gerek var şu anda ölmeye ölmeye, risk almaya yani. Base'e atıyoruz, eşya alacağız şimdi. Burada şimdi orman eşyamı AP veya can çıkabilirim. Ben burada AP çıkmaktan yana kullanacağım orman eşyasını açıkçası ve mavi çıkacağım. Bu neden? Süper fazla öndeliğim var şu anda. İyi durumdayım gerçekten. Ve bu iyi durumumu daha da iyileştirebilmek için bir orman eşyasının yetenek gücü yaparaktan gücüme güç katabilirim. Bu bana çok büyük bir zarar sağlamayacaktır tanklık açısından. Bir sonraki eşyayı az bir şey tank aldığım anda zaten karakterin yetenek kitinden dolayı o eksiği kapatacaktır. Geleceğim abicim oraya. Şu maviyi alıp gitmeyi planlıyorum açıkçası. Syndra'nın ultisi var mı? Ultisi dönmek üzere gözüküyor ama bug'da muhtemelen şu anda. Tamamdır. Geliyorum.
Bekle abicim, azıcık bekle ya lütfen ya. Orada güzel dodge'ladı bu arada son Q'yu. Corki sıçrasıyla girdiği için burada ölüme mahkum bir şekilde. Evet. Syndra asist alsın isterdim açıkçası. Ama onun hayatını tehlikeye atmak istemedim. Direkt olarak skoru aldım. Elise gözüktü bu arada. Elise'e ben bir gideyim. 6 oldum. Ve adamın hiçbir eşyası yok şu an cebinde. Evet. Oy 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 oy. Bas git. Yok, buradan kaçarım çünkü sersemletmesini kullandı. Yasuo gelmeseydi orada ben Elise'i öldürecektim bu arada. Asıl niyetim oydu yani. Şimdi şöyle yapalım. Evet, şöylece. Valla ilk Q fulllemek aslında hiç de kötü olmuyormuş. Onu söylemem lazım. İlk E fulllemekten hatta daha da iyi oluyor. Neden? Çünkü bir alan hasarına sahip oluyorsunuz. Ormanı bir ya alan hasarı yine alan hasarı, yine alan hasarı ama bu daha fazla hasar çıkartıyor. O yüzden daha tatlı. Bura totem nedir ya? Çok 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 yüksek ihtimalle o adamın boş gezeceğini ben sanmıyorum. Buraya girer mi diye düşündüm. Yok, girmeyecek. Totemledi. Ben buradan şimdi çıkmam lazım. Buradan çıkmam lazım çıkmasına da. Evet. Diğer taraftan da Elise kapattı. Öldüm maalesef. Şimdi aşağı doğru yol alıyorum. Elise aşağı indi. Wow! Nami'den çok güzel hareket. Yalnız Nami onu kesebilir mi? Kesemezse eğer ben öldüreceğim derken Nami orada skoru tamamlamayı başardı. Çok güzel abi. Şimdi burada burayı ittirelim ki tamamdır. Burayı bir dalga daha ittirelim mi? Bilmiyorum. Caitlyn aslında base'den geliyor ama işaretlediler. O yüzden şey yapacağım, ittireceğim. Ya ADC şimdi der ki ittirme birader. Onun koridoru yani. Şey yapmayalım. Adamın düzenini bozmayalım istedim. Burada aslında var ya Caitlyn'i şurada falan yakalarsam ne güzel olur ya. Oh! Koridora yarı canla başlayan Caitlyn. Muazzam abicim. Çok güzel bir durum bu. Burada pembe totem kullanacağım ben. Sıkıntı yok. Bir problem yaşatabileceklerini bana düşünmüyorum açıkçası. Oy oy oy, bu yaşatır işte. Bu bana çok büyük bir problem yaşatır hem de. Buna çarpı atacağım önce. Ultim var abi. O yüzden gidiyorum. Üstlerine üstlerine gidiyorum. Bizim Draven zaten yardırıyor. Harbi harbi yardırdı adamların üzerine. Çok güzel. Ya Elise atarlı oynuyor falan filan ama onun atarı onun yapacağı gider. Bizim anca hoşumuza gider. Buradan çıktı mı? Çıkmadı. Buradan çıksaydı çok güzel olacaktı. Tam bildiğim bedava skor olacaktı. Bir şöyle bakalım, tavuklarımı kesiyor acaba? Burayı temizlemiş.
Şimdi Corki'ye girebiliriz. Ama bizim eleman ister ise bunu. Gireyim mi? Biraz da korkmuyor değilim açıkçası. Tamam, Corki direkt olarak topuk. 5000 tane de skill falan attı boşa. Şöyle bir can doldurayım ben. Geri döneceğim burada. Yani risk almak istemiyorum. Boş bir risk olacak çünkü alsak alsak bir tane skoru da zaten bizim kazanan adamın koridoru. O skora ölümüne ihtiyacımız yok yani. Oraya giderim ama. Lan oğlum ya. Çok kötü oynadım ya. Baya kötü oynadım ben. Bir de bizim Syndra tam benim atar yapacağım anda flash atarak kaçtı. Geriye kaçtı. O da birazcık yanlış oldu. Of, şu hasara bak. Nami <laughs> yine böcek kesecek. Aynen öldürdü. Güzel. Ben kötü girdim ya. Benim E tutmayacaktı yani, adamları sersemletemeden girdim. O biraz yanlış oldu. Burada abicim alacağım ayakkabı benim de sarı ayakkabı olacak. Çünkü Elise'de sarı ayakkabı var. Çok fazla baskın kovalıyor. Oyun şu anda bayağı iyi bir şekilde bizim kazanacağımız yönde gidiyor. Bundan dolayı Elise'e oyunu çevirme imkanı sağlamamak istiyorum. Elise nerelerde dolanacaksa tahmin etmeye çalışıp onun yakınına gideceğim. Sınırsız bir şekilde adamın önünü keseceğim. Zaten bizim koridorlarımız üst koridor dışında iyi gidiyor. Ki üst koridorda kötü gitmiyor yani. Eşit gidiyor diyebiliriz. Bunu Syndra istiyor, alsın. Şöyle şey yapalım. Etçik farm yapayım ben. Ondan sonrasında yolumuza devam edelim. Elise burada yine bir şeyler peşinde. Bizim adam ondan kaçabilecek mi? Kaçtı. Hatta bende şimdi sarı ayakkabı var. Eğer bu taraftan kaçarsa gideceğim. Ama yukarıdan kaçtı. Bilmiyorum, onu bulmaya çalışacağım. Şuraya bir tarayıcı basacağım. Evet. Bulduk bulmasına da adamın böceklerine çarptık. Bize çok bir faydası olmadı. Orada bir olay dönüyor. De, <laughs> bizim adam kesti bile. Ben yine yaklaşamadan. Keşke saldırsa bana ya. İkinci W fullüyorum bu arada, bu hasar eksiltmesi ve yanına getirdiği diğer bütün her şeyle birlikte. Tamamdır, orada stun'ı dodge'ladık. Vallahi kulede umarım minyon vardır. Var. Ölmedim. 4 kişinin içinden hayatta çıkabildim. Bu bile yeterli bence. Ben orada Elise'i öldürmek istiyordum aslında da. Adamların hepsi benim ağzımın içine içine odaklanmış bir şekilde yürüyordu. O yüzden çok zorlamamakta fayda var.
Adamın tavukları var, ben şurayı temizleyeyim ya. Bizim Nami 7-1-11 gidiyor abi. Ne ayak? Ben onu anlamadım. Bot deli fitledi <laughs> karşının ya. O benim karşıma gelse tamam mı? Dünya Draven birincisi gelir ben ADC oynadığımda. Neyse. Çok trip atmayacağım bu konuda. Çünkü efkarlıyım. Al babacım, aşağıda iki kişi gözüküyor. Bir tanesi ölü zaten. Gelse gelse iki kişi gelir. 3 ve 2'de her türlü savaşırız. Kule altıda savaşırız. Bizim Draven'ın ultisini takip etmek istiyorum. Yok, pek bir şey çıkmayacak oradan. Şansını denedi en azından da. Aynen. Elis kardeşimiz alt ormanında şu anda. Bu civarlarda ki bizimkiler gittiğinde çok büyük problem yaşamaz ama aynen. Buldum kendisini. Canı da bayağı azaldı ya. Oğlum öldüremedim. Şu son vuruşu var ya. Corki ya bak, bir de CTRL 6 MTRL 6 basıyor. Seninle mi alakalı lan? Adam kurtardı. Q'yu vurup öldürecektim son vuruşu. Bizimkiler aşağıda yine bir savaş yapıyor. Burayı izlemek istiyorum. Neler dönecek? Pek de bir şey dönmedi sanki. Çünkü Draven biraderimiz orada değil. Draven çok fazla kastı bu arada. Cebinde 1000 tane eşya var adamın. Şöyle bir... Aşağı devam ediyorlar ya. Çalıya soteleneyim falan dedim de. Bizim Draven yanaşsaydı aslında şey yapardık ya. Bunu indirirdik. Ona yaklaşamıyorum. Diğerleri de bana yönelmiş bu arada. Kuleyi bırakmışlar. İyi, en azından bu şekilde bir faydamız dokundu. Burada totemleri yok abi. Alın bakalım. Oradan bir... Aa, niye gelmedi o ya? O skorun gelmesi gerekiyordu. Draven da bekledi şekil şukul olsun diye de. Şurada Elis olabilir. Oraya yaklaşmak istemiyorum. Elis gözüktü abi. Yaklaşabiliriz şimdi. Al bakalım. İndir onu. Öldür onu. Oo, ölmedi. Ben kafa atayım da Riven'a çarpmasın diye şey yaptım. Yaklaşmak istedim orada. O ne lan? Corki'den flash geldi orada. Ya Corki biraderim. Sen de niye exhaust var? Bunu bana bir açıklar mısın? Ben bu insanları anlamıyorum. Çıldırdım. Neyse, sıkıntı yok. Gragas ultinin ne işe yaradığını biliyor mu? Yok, deniyorum. Kutudan çıktı. Vallahi baron çıkar çıkmaz sanırım baron yapmayı deneyeceğiz şu anda. Deneyeceğiz mi? Draven yaklaşıyor mu? Hadi bakalım, bismillah. Baron çıktığı dakika içerisinde baron yapmaya çalışıyoruz şu anda. Ben bayağı bir hasar yedim yalnız. Burada birazcık Draven tanklayabilir. Kana susamışı var çünkü çok fazla can toplayacaktır oradan derken adamlar buraya yaklaşıyor hatta. Orta koridora bir ışından geldi. 640 çarp hasarım var.
Tamam, burada baronu çaldırmadık. Bu sefer çaldırmadık. Çok iyi abi. Al bunu. İndir. Şöyle bir yavaşlatam dedim de. Yetişmeyecek varil. Wow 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 wow. Syndra bebeğim sen ne yapıyorsun? Adam yanıyor yanıyor alevler içerisinde. Devam ederiz buradan ha. Diyeceğim de şu bizim araba minyon kule menziline girmediği için hep bir hopladık. Diğer minyonlar geldi, tamamdır. Onlar da baronlu. Şu an çok güzel. Dakika 20'de çok güzel bir noktadayız açıkçası. Bizim Nami biraz daha kill topluyor. Kill peşinde, aldı ona. Hadi. Aldı. <laughs> Muazzam ya. <laughs> Ulan Nami. Adam 9-2-14 oynuyor ya. En iyi oyuncum. Çok mükemmel ya. Öpmek istiyorum onu. Lan sen ne yapıyorsun? Buradan bir şey çıkar mı? Vallahi Syndra'da hayatta, Draven'da hayatta. İki tane hasar kaynağımız hayattalar. Hop. Ama canları çok düşük işte. Bir nevi pertler. Ultime 15 saniye var. Burada bekleyebiliriz ya. Ya daha doğrusu burada base atacağım da. Kafa atan olursa da vururum. Yok. Kafa atan falan yok. Alt koridora gidiyor Caitlyn muhtemelen şu an farm yapmaya. 50 altın eksiğim var. Şunu şey yapacağım. Değişken miğfer alıyorum abi. Elise'ten falan biraz daha az hasar yemek için işime yarayabilir. Aynı zamanda güzel bir büyü direnci eşyası. Şimdi full hasar falan kastım. Biraz dalgaya vurdum. Adamlar beni çok kolay kesmeye başladı. Böyle olmaması lazım. Full tank kasmam gerekiyor aslında. Ondan dolayı biraz titredik ve kendimize geldik şu anda. Buraya gelen giden olur mu ki? Şuradaki totemi kıralım. Burada totem var mı? Burası da temiz. Hadi. Orayı göremedim ya. Eşyayla orayı göremedim. Alev ejder çıkacak. Draven bitirelim diyor. Mantıksız da konuşmuyor çünkü. O ne lan? Jenna'dan gelen muazzam bir totem. Şurada mı acaba Janna? Yok. Şurada totem var abi. Şu çalıya atamadı adam o totemi. Az önce. Tamam, gel buraya. Lan çocuk var ya. Onu yemese var ya çok iyi olacaktı ya.
Yasuo ulti atamasın diye ben ulti attım adama. Son saniyesinde şey yaptı. Attı. Hadi lan öldür. Öldür onu. Öldür onu. Öldür onu. Nami yine 2'de 2 mi aldı? Yok, bu sefer bir tanesini <laughs> almış sadece skorların. Ben olsam full AP kasardım ama adam adam gibi adam olduğu için full destek, full tryhard kasmaya devam etmiş. Yapması gereken de bu aslında işte. Biz böyle dalgasına vuruyoruz hep. Tamam. Onu indiririz ha. Oha! Draven'ın bir vuruşuna mı öldü o? Güzel abi, o da güzel. Kate bitirecek oyunu, FF verin. Oğlum dur. Minyon blok. Bari keselim ya. Çar kasalım birazcık. Belki SMS verir. Bana S vereceğini sanmıyorum. Ben bu oyun A alırım. Belki de B artı alırım. Bakalım oyun sonuna. Güzel oyundu ama. Aksiyonlu oyundu. Bayağı aksiyonlu oyundu. Hiçbir zaman böyle bir bomboş geçen vakit olmadı, öyle diyeyim. Bakalım, devam et diyoruz şimdi. Şu da şöyle oyun zımbırtıları da böyleydi. Gördüğünüz üzere Draven ve Nami S kazandı doğal olarak. Ben de B artı kazanmışım tahmin ettiğim üzere. Benim hasarım çok yüksek değildir derken tahmin ettiğimden yine yüksek bir hasar vermişim açıkçası. Riven'ın iki katı <laughs> hasar vermişim hatta şampiyonlara. Caitlyn'den ve Yasuo'dan da yine daha fazla vermişiz. Güzeldi, eğlenceliydi. Nami kaç vurmuş abi? Nami'nin şampiyonlara verdiği hasarı merak ediyorum. 9.8K, o da Yasuo Riven'dan daha çok vermiş hasar. Güzel maçtı, eğlenceli maçtı. Umarım sizler de keyif almışsınızdır. Beğendiyseniz ve keyif aldıysanız ve destekte bulunmak istiyorsanız videoya bir tane beğeni bırakarak çok büyük destekte bulunabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.